Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, mağfireti, lütfu, keremi bütün inananların, bütün Müslümanların, bütün kardeşlerimin, ihvan edin kardeşlerimizin üzerine olsun. Evet değerli kardeşlerim, inşallah Teala size Dursun Baba Hazretlerinden bir beyt okuyacağım inşallah Teala. Bu beydi dinlediğimde çok etkilenmiştim. Çok muhabbet almıştım. Allahü Teala pirimizin himmetlerini üzerimizden eksik eylemesin. Bülbülleri düşer zara Nakşibendi dergahında. Hep yanarlar gülü sara Nakşibendi dergahında. Dergahında, dergahında Dursun Baba dergahında. Zikri hafi okurlar, gergef nakışı dokurlar. Yaradana yol bulurlar, Nakşibendi dergahında. Dergahında, dergahında Abdülkadir dergahında. Geçerler cümle varından, dolarlar Hak pınarından. Celal cemalin yolundan Nakşibendi dergahında. Dergahında, dergahında Dursun Baba dergahında.
Muhammedül Ebul Kasım ol Beyazid-i Bestami. Allah Muhammedül Nakşibendi, Nakşibendi dergahında. Muhammedül Nakşibendi Dursun Baba dergahında. Hiçbir dal eylemez bizi, hiçbir er boylamaz bizi. Hiçbir gülle sökmez bizi Nakşibendi dergahında. Yani öyle bir kale yaptık ki gönlümüzde, top da atsanız, gülle de atsanız o kaleden bir şey koparamazsınız. O kadar ki Allahü Teala imanımız kavi. Eğer bir gülle atar da birisi senin kalene o top isabet eder, hasar verirse o hasarı ne yapman lazım? Onarman lazım. Daha fazla zikrederek, daha fazla namaz kılarak, halvete çekilerek bu kaleni onarman lazım. Öyle bir kale yapacaksın ki, öyle bir duvar öreceksin ki hiçbir imtihan olunduğunda bu kale duvarlarına zarar veremeyecek durumda inşa etmen lazım. Kimseden ne incineceksin ne de inciteceksin. Herkesi olduğu gibi kabul edeceksin. Arifler ne incitmiş ne de incinmiş. İnciten de incinen de kendi maneviyesine zarar verir. İncinmeyeceksin. Kim sana ne söz atar atsın, kim sana ne der desin.
Buralarda eğleşme. Buralarda yerleşme. Allah'a bak. Allahü Teala ile arandaki ülfete bir bak. Öyle ülfetin olsun ki hiç kimse arana giremez. Eğer ülfetinde bir eksiklik varsa zarardasın. Bu ülfetin zararını gidermeye çalış. Aradaki engelleri kaldır. Nefis en büyük engeldir Allahü Teala ile. Şehvet en büyük engeldir. Cimrilik en büyük engeldir. İnsanlara tepeden bakmak en büyük engeldir. Haset, gurur, kibir engeldir. Hepsi başlı başına büyük bir beladır başına. Bu belalardan kurtulmaya çalış. Buraları tedavi etmeye çalış. Levvameden mülhimeye, mülhimeden mütmainneye, oradan da raziyeye, marziyeye, safiyeye yürümen lazım. Çok yol var, çok. Çok yol var, çok. Yol yürümeye bak. Kimseyi dedikodu eyleme. Kimseyi gıybet eyleme. Kimseye laf söyleme. Söyleyeceğin bir laf varsa nefsine söyle. Şehvetini engelle. Evet. Gönlünden söküp at. Bütün kötülüklere kalem çek. Allah'ın salih kullarına uy. Onların adımlarını uydur. Onları takip eyle. Onları takip eylemezsen hüsrana düşersin.
Evet. Hatmi hacegah okunur. Yani bu Nakşibendi tarikatlarında hatmi hacegah okumak adaptandır. Pirlerin adabındandır. Hatmi hacegah okumak bir devlettir. Bu divana oturmak, bu divanda bulunmak büyük bir ülfettir. Buralar senin insan olabilmene sebeptir. Bu hatmi hacegahlar. Burada ne okunuyor? Selatu selamlar, istiğfarlar okunuyor. Ayetel kürsüler okunuyor. İhlas-ı şerifler okunuyor. Ve büyüklerin isimlerini yad ediyoruz. Büyükleri bir mecliste anmak, hatırlamak berekettir insanlara. Zira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bereket büyüklerin yanındadır. Evet. Hatmi hacegah okunur. Varisi enbiya oturur. Tursunu nakış dokur. Nakşibendi tarikat dergahında. Demek ki hacegah okumaktan, divana oturmaktan maksat neymiş? Evet, orada nakış işlenmek, nakış edilmekmiş. Yani Allah Resulü'nün nakışını insanlara işlemekmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini yaşamakmış. Onun ahlakıyla ahlaklanmakmış imiş. Tarikatın en büyük menbaı, en büyük sebebi varlığı Allah'a kul olmak için bu yol kurulmuş. Bu düzen kurulmuş. Allah'a daha çok insanlar yaklaşsın diye bir düzen tertip eylenmiş büyükler tarafından. Böyle benimsenmiş.
İnsanlar bu hatmi hacegahta olsun, cehri zikirde olsun temizlenmiş. Evet, Allahü Teala bizleri temizlesin, pak eylesin. Hakiki zikrullah'ın lezzetini, dergahların lezzetini almayı bize nasip eylesin. Allahü Teala ayaklarımızı buradan kesmesin. Bağımızı, gönül bağımızı kurdursun. Büyükleriyle, Allahü Teala ile, Resulullah Efendimiz ile. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alem. Bütün evliyanın, enbiyanın, piri piranın, Şeyhim, üstadım, Dursun babamın ruhu için, bütün ölmüşlerimizin ruhu için El Fatiha.